Merhaba arkadaşlar. Bugünkü devremiz tam regüleli klasik volt amper ayarlı ayarlı güç kaynağı. Arkadaşlar ben bu devreyi kendime tasarlıyorum. Kendime tasarlamışken de e, bir videolandırayım. E, baskı devresinden, şemasından, yerleştirme planından siz de faydalanın istedim. Arkadaşlar bu gibi devreler artık demode oldu. Ama kesinlikle ölmedi. Çünkü bu devreler çok hassas adaptörlerdir. Çok hassas regüledir. Bunun kullanılacağı yerler var. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? Arkadaşlar yeni tip elektronik adaptörlerde, yani trafosu küçük olan S M P S denilen adaptörlerde çıkış MOSFET'lerden çıkar ve yüksek frekanslıdır arkadaşlar. Bu ne demek? Saniyede üç yüz hertz ila üç kilohertz arasında sinüs frekansı sağlayan adaptörlerdir. Bunun amacı yüksek frekansta düşük trafo boyutuyla daha yüksek akımlar elde etmektir arkadaşlar. Frekans yükselir, saniyede üç bin kez artı yapar, üç bin kez sıfıra düşer ve bu esnada çok yüksek frekanslı bir adaptör elde edilir. Bunun avantajı akımdır arkadaşlar. Ama ne kadar da yüksek frekansta olursa olsun çok hassas radyo alıcılar gibi, özellikle kısa dalga radyo alıcılar ya da aktif antenler gibi ya da ona benzer cihazlar gibi cihazlarda bu elektronik adaptörler gürültü dediğimiz uğultuyu paraziti yaparlar. Mesela ben evde antenleri denerken evdeki güç kaynağımı kapatmak zorunda kalıyorum. Bilgisayarı bilgisayardan uzak tutmak zorunda kalıyorum. Çünkü onlar frekans yayıyorlar etrafa ve yaydıkları frekans kısa dalga telsizlerde, kısa dalga radyo alıcılarında uğultuya, gürültüye, parazite neden oluyor. Onun için bu devreyi ben kendime yaptım. Evde kullanmak için yaptım. Bu devrenin avantajı mümkün oldukça artıya ulaşmaktır. Arkadaşlar artıya ulaşmak ne der, ne, nedir derseniz, şimdi fareyi işaretleyin, fareyi izleyin. Artı düz bir çizgidir arkadaşlar. Ama biz bunu alternatiften doğru akıma çevirdiğimiz için tam düz çizgi olamaz.
Voltaj normalde hiçbir kondansatör kullanılmasa şudur. Sıfırdan on iki volta çıkar, on iki volttan sıfıra çıkar. Düşer. Tekrar on iki volta çıkar, tekrar düşer. Araya kondansatör girdiğimizde ilk etapta sıfırdan on ikiye çıkar, on ikiden on bir nokta sekize düşer. O arada kondansatör kendi içindeki depoladığı elektriği tüketir. Tekrar sıfıra düşecekken düşemez, tekrar yukarı çıkar. Yani şöyle de olsa bir artı oluşur arkadaşlar. Şu şekilde devam eden bir artı oluşur. Akülerde ve pillerde bu pürüzsüz ve düzdür ama dünyadaki bütün adaptörlerde mikro volt da olsa oynama vardır. Şimdi biz ne yapacağız? Biz dümdüz mü yapacağız? Hayır. Mümkün oldukça düz bir artıya ulaşmak için en basit devre yapacağız. Arkadaşlar bu devremiz, ben bu devreyi trafo ile çalıştırmak isteyenler için buraya köprü diyot da yerleştirdim. Baskı devrede var, göstereceğim. Burada D C girişimiz var. yirmi dört volta kadar girebiliyorsunuz arkadaşlar. L M üç yüz on yedimiz var. Bu ayarlı entegredir. Kısıp açabilirsiniz voltajı. Şimdi L M üç yüz on yediye girdik. Üçüncü ayaktan giriyoruz. İkinci ayaktan çıkıyoruz. Birinci ayakta potansiyometre ile birlikte şaseye iniyor. Burada beş kilo ohm bir potansiyometre var ve bunun görevi bir volt, bir nokta iki volt ile yirmi dört volt arasında ayar yapabilmek. Şimdi ikinci ayaktan çıkmışız arkadaşlar. İkinci ayaktan B D yüz otuz dokuzun kolektörüne girmişiz. Emitter'ından çıkıp transistörlerin, yani çıkışta kullanacağımız transistörlerin base'lerine girmişiz. Bu ne demektir? Buradan akım başladığı zaman, yani buradan buraya akım geçtiği zaman buradaki iki transistör devreye girecek ve buradan voltaj çıkmaya başlayacak. Ama burada bir engel var. Bakın şurada potansiyometre var. Potansiyometrenin bir ucu L M üç yüz on yedinin çıkışına, öbür ucu B D yüz otuz dokuzun çıkışına ve ayar ucu, yani potansiyometrenin orta ucu B D yüz otuz dokuzun base'ine girmiş. Dolayısıyla bu ne olacak? Potansiyometreyi çevirdiğiniz zaman buradaki voltajdan uzaklaşıp buradaki kesim noktasına, yani buradan buraya akım geçmiyor sonuçta. Kesim noktasına yaklaştıkça buradaki base voltajı azalacağı için burada zayıf bir akım oluşacak. Ve bu iki transistör paraleldir birbirine. Zayıf bir akımla voltajı geçirecek. Buradaki akım ayarı bu arkadaşlar. En basit anlatılabilir şekliyle bu. Şimdi voltumuzu ayarladık. Mesela on iki volt ayarladık. Buradan da akımı sona aldık. Buradan güçlü bir polarmayla iki transistörümüz tetiklenecek ve buradan sıfır nokta on ohm, sıfır nokta bir ohm yani beş wattlık dirençten, iki tane dirençten geçerek buradaki bobine gelecek.
Arkadaşlar burada neden bobin kullandık? Kullanmayabiliriz, önemli değil. Ama bobin kullanırsak bir nebze daha fazla net artıya ulaşırız. Çünkü e, bobin filtreli beslemeler her zaman daha iyidir. Artıya daha yakındır. Yani pürüzsüz çizgili artıya daha yakındır. Sadece o. Peki burada nasıl bir bobin kullanacağız? Arkadaşlar göstereceğim zaten. Herhangi bir bobin de kullanabilirsiniz. Bu devreyi zayıf akımda kullanınca, çok hassas böyle radyolarda ya da ona benzer kısa dalga radyolarda zayıf akımda kullanacaksanız daha ince sargılı da kullanabilirsiniz. Yok ben atölyemde kullanacağım, sağlam bir şey istiyorum diyorsanız daha kalın sargılı da kullanabilirsiniz. Ortalaması otuz üç mikrohenry'dir. Bunu daha düşük de kullanabilirsiniz, daha yüksek de kullanabilirsiniz. Çok bir önemi yoktur. Yeter ki orada ciddi bir bobin olsun. Bobinin girişinde bir kondansatör var. Bobinden çıkmış, bu tarafa geçmiş. Burada da bir bine otuz beş kondansatörümüz var. Hemen akabinde kırk yediye otuz beş kondansatörümüz var arkadaşlar. Bu kırk yediye otuz beş kondansatör bu frekans olayında, yani, e, besleme frekans olayında bir yerlere denk geldiği için çoğu devrede kırk yedi ila yüz arası kullanılıyor. Ben de onun için kullandım. Muhteşem derecede ne işe yaradığını bilmem. Ama yani bugüne kadar gördüğüm çoğu devrede kullanıldığı için ben de kullandım. Hata yaptığımı sanmıyorum. Yanlış bir şey olduğunu da sanmıyorum. Kullanın arkadaşlar. Burada da bir kilo ohm direnc, direncimizden ledimiz var. Burada da bir tane led kullandım. İstiyorsanız buradaki ledi kullanmayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Buradaki led voltajın girdiğinin ledi. Buradaki led de voltajın çıktığının ledi. Yani ayarlı led. Buradan kıstığımız zaman bu led sabit kalacaktır. Çıkıştaki led kısılacaktır arkadaşlar. Olay bu. Devremizin basit mantığı bu. Şimdi malzemelerimize geçelim. Evet arkadaşlar. Malzemelerimiz şöyle. L M üç yüz on yedimiz, B D yüz otuz dokuzumuz, e, tıp üç bin elli beş elimde kalmamış. Ben de büyük güçlü, e, iki S C beş bin iki yüzlerden kullanacağım. Siz tıp üç bin elli beş alın. O daha ampere, e, dayalı, daha güzel bir transistördür. Taş dirençlerimiz var. sıfır nokta on ohm. Biraz daha zayıf akımla çalışacaksanız sıfır nokta kırk yediye kadar kullanabilirsiniz arkadaşlar. beş kilo ohm, on kilo ohm potansiyometremiz, çeşitli vidalarımız. Şu izolatör pabucu arkadaşlar. Buna pabuç diyen var, boncuk diyen var artık. Şöyle bir madde. Nasıl kullanıldığını göstereceğim zaten. Bunlar izolatör arkadaşlar. Transistörün arkadaki metali soğutucuya değdirme, değdirmeden, yani kısa devre yapmadan, e, kullanabileceğimiz ama ısıyı transfer eden bir maddedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şu tip bir bobin kullanacağım. Siz istediğiniz bobini kullanabilirsiniz. Kullanacağınız bobinin, e, ferit nüvesi olsun yetiyor. Çeşitli kondansatörlerimiz var, dirençlerimiz var.
Ee, kondansatörlerimiz, ledlerimiz var. Evet, plaketimizi bu şekilde hazırladım. Evet. Arkadaşlar buna uygun da soğutucumuz var. Siz de bir soğutucu bulacaksınız. Ee, mutlaka izolatör kullanın arkadaşlar. Çünkü bu şu ikisinin, yani şu transistörlerin orta uçları soğutucuya temas etse bir şey olmaz ama L M üç yüz on yedinin soğutucusuyla bunun soğutucusu bir araya gelirse kısa devre eder arkadaşlar. Mutlaka izolatör ve e, L M üç yüz on yedi için boncuk kullanabileceksiniz. Kullanacaksınız. Bakın arkadaşlar. Bu tip transistörlerde vidanın girdiği yer e, metal değil. Onun için o boncuktan kullanmanıza gerek yok. Bunun için de yok. Bu da plastik çünkü. Ama L M üç yüz on yedinin dış gövdesi metal. Bu metalin alüminyuma, yani alüminyum soğutucuya değmemesi için mecburen boncuk ve izolatör kullanacaksınız arkadaşlar. Nasıl yapılacağını göstereceğim. Hadi şimdi montaja başlayalım.
Evet arkadaşlar, devreye enerji vermeden önce bu hatayı mutlaka denetleyin. Kısa devre konumunda. Transistörlerin orta ayağının soğutucuya değmediğine emin olun. Bakın. Değmiyor. Normalde kısa devrede ötüyor. Burada değmiyor. Büyük transistörlerin orta ayaklarını da kontrol edin. Değmiyor. Zaten B D yüz otuz dokuzumuz burada terstir. Soğutucuya aldanıp da soğutucu tarafa soğutucusunu getirmeyin. Ters durur. Şöyle bakın. Arkası bize dönüktür. Bunu sakın ha sakın ters takmayın. Evet, kontrollerimizi yaptığımıza göre devremizin çalışıp çalışmadığına artık bakabiliriz. Evet arkadaşlar, devremize elektrik veriyoruz. Artı ve eksiği verdik. Evet arkadaşlar, yeşil ledimiz yandı. Kırmızı ledimiz yanmadı. Bakalım voltajı açalım, yanacak mı? Evet, yandı. Evet arkadaşlar, ayar yapabiliyoruz. Tabi kısınca kondansatör boşalana kadar ledimiz yanmaya devam edecektir. Şimdi arkadaşlar devreye bir yük bağlıyorum. Yük dediğimiz beş amperlik halojen lamba. Bağladım. Yanmadı. Evet, voltajımızı açtığımız zaman müthiş derecede yanıyor. Kısıyoruz. Evet, kısılıyor. Arkadaşlar mükemmel hassas. Çok güzel. Şimdi önemli olan amper çalıştı mı? Evet arkadaşlar, potansiyometreyi ters tasarlamışım. Baskı devre ben düzelteceğim. Siz bu e, hatayı görmeyeceksiniz. Normalde sağ tarafa çevirince amper artacağını şu anda amper azalıyor. Çok önemli değil. Benim için hiç problem değil. Ama size vereceğim baskı devrede bu hatayı görmeyeceksiniz. Evet. Amperi sınırlayabiliyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu anda mesela Devre on iki volt. Ben bir nokta iki ampere sınırladım. Şu anda ekranda bir nokta iki amperi görebiliyorum. Artırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bu tarafta da kısıp açsak lamba sönüyor. Bu tarafta da kısıp açsak lamba sönüyor. Peki bunun amper ayarı olduğunu nereden anlayacağız? Doğru mu? Doğru. Şimdi yükümüzü çıkarıyoruz. Bakın yükü çıkarttık. L E D hemen parladı. Çünkü L E D çok zayıf amper çektiği için. Şimdi arkadaşlar, önemli olan şu. Ben şimdi voltaj ölçerek ölçü aletiyle test edeceğim. Size ne olduğunu anlatacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Ayarlı voltaj ışığımız son derece parlak yanıyor. Bakın girişimiz on dört volt. Parlak yanıyor. Bunu ölçü aletine değdirdiğimiz zaman on iki volt, on dört volttan on iki volta düşüyor. Tabii ki, e, besleme devreyi, e, işlediği için belirli bir voltaj kaybına uğruyor. Önemli değil. Şu anda bakın on iki volt çıkışta voltajımız var. Ama lambayı takıyoruz. Küt sönüyor. Neden? Akım düşük. Eğer burada şu anda voltaj son ayarda, akım son düşük ayarda olmasaydı burada düşük voltaj görürdük. Dolayısıyla burada on iki voltu görüyoruz. Ama halojen lambayı yakacak akım sağlanamadığı için devreye yükü verdiğimiz zaman anında çöküyor. Şimdi ben tekrardan ölçü aletini buraya değdiriyorum. Evet, ölçü aletimize bakalım. Şimdi akımı açacağım arkadaşlar. Biraz voltaj oynayacaktır muhtemelen. Çok da oynamadı. Bakın akımı son ayara aldım. Yine on iki volt. on iki buçuğu gördü ama o kadarcık sapma olur. Şimdi bakın. Olay bu arkadaşlar. Gerçekten akımı kontrol ediyor. Şu anda yine on iki volt var. Ama lambayı yakabilecek bir akım gücüne sahip olduğu için lambayı yakabiliyor. Şimdi akımı kısıyorum. Akımı kıstım. Lamba sönüyor. Buradan zaten belli oluyor ışığından. Şöyle tutayım. Akımı açayım. Tabi burada akımı açınca müthiş bir ışık oluyor. Kamera muhtemelen bunu algılayamıyor ama.
Evet. Akımı kısıyorum. Açıyorum. Akım sonda. Voltajı kısıyorum. Açıyorum. Voltajı kıstım. Hatta şöyle yapalım. Akımı daha da kısayım. Evet. Arkadaşlar lambanın akkorundan anlayabilirsiniz zaten hassasiyetini. Arkadaşlar devre muazzam çalıştı. Tam istediğim gibi çalıştı. Potansiyometrenin baskı devredeki yüzünü ters tasarlamam haricinde hiçbir hata olmadı. Evet. Akım sonda. Voltajı da sona ayarlayalım. Evet. Devre müthiş çalıştı. Evet arkadaşlar, devremiz çalıştı. Bu devreyi dediğim gibi hassas, parazit istemeyen radyo frekans uygulamalarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesela telsizlerde kullanabilirsiniz, radyo alıcılarında kullanabilirsiniz. Ee, özellikle kısa dalga frekanslarıyla uğraşanlara e, bu devre tavsiyedir. Çünkü çok güzel bir regülesi var. Muhteşem de hassas çalıştı. Arkadaşlar transistör olarak T I P üç bin elli beş tane başı on beş amper çeker olarak geçer. Ama biz bu transistörü D C olarak kullandığımız için iki tanesinden maksimum on amper zorlayın. Açık ve net olarak on amper zorlayın. Çünkü transistörleri kendi karakteristiğinde değil de D C akıma zorlarsak daha düşük akım çeker. Dolayısıyla siz bu devreyi iki tane T I P üç bin elli beş transistörü çıkışıyla maksimum on amper olarak düşünün. Ee, bende T I P üç bin elli beş yoktu. iki S C beş bin iki yüz bu amfi transistörleridir normalde. Bunlar da yüksektir. Mesela ben bu transistörlerin en fazla beş ampere zorlayacağım. Çünkü, e, zaten zorlayacak bir alanım yok. Ama bilinçli olarak kullanırsam beş amperle bu devre ömür boyu çalışır. E, baskı devrede değişiklikleri yaptım. Siz, e, indirilebilir linklerden, yani videonun altındaki linklerden indirdiğiniz zaman benim yaptığım potansiyometreyi ters çevirince yükselen hatayı görmeyeceksiniz. Onun haricinde arkadaşlar devre çok güzel, e, ve böyle, e, müthiş bir karakteristikle çalıştı. Ben gerçekten şaşırdım. Bu devre bana ait değil, yani benim, benim tasarımım değil. Daha doğrusu baskı devre falan benim tasarımım ama şema ba-, bana ait değil. Şema zaten otuz kırk yıl öncesinin şemalarıyla aynı. Arkadaşlar diyecek çok bir şey yok. Eğer ki trafo ile çalıştıracaksanız bu devreyi, buraya köprü diyot çizdim. Köprü diyotu buraya verirseniz trafo girişi zaten buradadır. Bakın şurada köprü diyot vardır. Köprü diyotun simgesine göre, e, köprü diyotu seçin ve takın. A C girişten istediğiniz voltajı girebilirsiniz.
Dediğim gibi onun haricinde diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Devre muhteşem çalıştı. İstiyorsanız soğutucunun arkasına fan ilave edebilirsiniz. Fan sabit voltajla çalışacağı için ona dikkat edin. İstiyorsanız devreye bir tane yetmiş sekiz on iki sabitleyici koyup, koyup fan çalıştırabilirsiniz. Ya da e, zamanda yaptığımız ısıya duyarlı fan devresi var. O devreyi de kullanabilirsiniz. Soğutucunun bir tarafına o sensörü monte edip ısındığı zaman fanı devreye sokup e, soğutabilirsiniz. Evet, aklıma başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.